Merhaba, ben Fatmanur Erdogan. Bugün kadınların davranış seçimi yükselmelerine engel mi değil mi? Bunun üzerine birazcık sohbet edelim. Kariyer yapmak isteyenlerin çoğu geleceğin Rupert Murdoch'ı olabilmek ateşiyle yanıp tutuşur. Kocaman bir şirket sahibi olmak, ünlü ve güçlü olmak, ünvan sahibi olmak ve eğer becerebiliyorlarsa dünyayı yönetebilecek güçlerinin olması fena fikir gibi gelmiyor. Fena fikir de değil aslında. Para, güç ve ünvan sahibi olanların genelde etraflarında daha fazla insan olur. Networkleri diğerlerine göre daha güçlüdür. İlham verici olmadıkları zamanlarda dahi etraflarında onları dinleyecek ve onaylayacak insanlar bulunur. Yani güven eksikliği pek hissetmezler. Her ortama davet edilebildikleri gibi finansal destek sağlama imkanları olduğundan etrafındakiler çoğunlukla anlayışlı ve olumlu olur. Fena değil gerçekten, değil mi? Güçlü ve itibarlı olma isteğinin altında yatan duygu beğenilme duygusudur. Beğenilmek için Rupert Murdoch olma azmiyle yanıp tutuşmak ne kadar akıl kârıdır orasını bilmem ama eğer Murdoch olmak istiyorsanız sebeplerinizi iyi seçmenizde ve daha içsel nedenlere dayandırmanızda fayda olabilir. Beğenilme güdüsü enteresan. Örneğin erkekler güçlü ise aynı zamanda beğenilen kişi de olabiliyorlar verilere göre. Ancak kadınların hem güçlü hem de beğenilen olması nedense pek mümkün olmuyor. Bu da araştırmalara göre. Örneğin Martha Stewart sanırım bu duruma iyi bir örnek olabilir. Forbes'e göre hem güçlü hem de beğenilen kadınlar arasındaki yegane isim Oprah çıkıyor. Türkiye'de bu araştırma yok zannedersem. İş yerinde kadınların dikkate alınması için kadınlar yıllardır oldukça erkeksi davranışları modellediler. Bu yüzden de tepe yönetimlerde olan ya da çok güçlü olan kadın yöneticilere baktığınızda genellikle sert yüz yapılarını ve gücü ifade eden sert davranış tarzlarını görebilirsiniz. Ses tonları daha tok, konuştuklarında gülümsemeyen, rahatlıkla hayır diyebilen ve düşündüklerinden emin tavırlarıyla meşhurdurlar. Kadınlara has anlayışlı tutumları onlarda çok fazla göremezsiniz. Kararlarında duygulara mümkün olduğunca az yer verirler. Günümüzün iş kadın modeli ise daha feminen ve maskülen yanlarını dengeli kullanmayı tercih ediyor. İşin en güzel tarafı kendi özgün kişiliklerini korumayı tercih ediyorlar. İş dünyasında kadınların ciddiye alınmasını sağlayan birkaç durum var ki değişmesi kısa zamanda pek de olası değil. İşte yapabilecekleriniz.
Araştırmalara göre kadınlar genellikle en son konuşmayı tercih ediyorlar. Dikkate alınmak istiyorsanız toplantıların başında görüş bildirmeyi deneyin. Erken lafa atılanlar geç lafa karışanlardan daha bilgili ve güçlü duruş sergiliyorlar. Bir ikincisi, kadınlar genelde elde ettikleri başarılardan söz etmekten çekiniyorlar. Mütevazi bir davranış olmadığını düşünüyorlar. Oysa başarılardan bahsedebilmek kadının duruşunu kuvvetlendiriyor. Elbette ukalalığa varan tarzdan uzak olması kaydıyla. Üçüncüsü, kadınlar sürekli izin isteme eğilimindeler. Bu da bize aslında girişimci kişilik göstermediklerini de bilgisini veriyor. Bilgi verip hareket etmeyi denemek daha avantajlı olacak. Yani birazcık risk alabilme. Ve son olarak kendi tarzını bulmaya çalışmaktansa sürekli modelleme yapmaya odaklanıyorlar. Kendi tarzınızı belirledikten sonra o tarzı güçlendirmek daha etkili bir tutum olacaktır. Murdoch'ın kadın versiyonu olmaktansa kendi tarzınızı oluşturmak her zaman daha yararlı. Bundan da öte güç egosal sebeplerden ziyade kişiye ve topluma faydalı bir amaca yönelik olarak arzu edilirse kırılma noktasına geldiğinizde yeniden ayağa kalkmanız mümkün olur.